Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir lastik modeli göstereceğim. Kazaklarda, hırkalarda, herhangi ördüğünüz bir şeyde kullanmanız için değişik bir model göstermek istiyorum. İlmeklerimi şişin üzerine ben düzdüm. Sonra tersten ördüm. Ön yüzüne geldiğimde ilk ilmeğimi boş alıyorum. İkinci ilmeğimi bu taraftan alıyorum. Birinciyi almıyorum. İkinciyi alıyorum buradan. Sonra tekrar birinci ilmeğe geliyorum. Onu da bu taraftan alıyorum. Burada bir ters örüyoruz. Yine ikinci ilmeği öbür taraftan, birinci ilmeği bu taraftan. Yine bir ters. Böyle bütün sırayı sonuna kadar örüyoruz. İlmeğimizi ikinciyi alıyoruz önce arka taraftan, birinciyi ön taraftan, böyle örüyoruz ilk sırayı. Evet, arka tarafa geldik. İlk ilmeğimizi boş alalım. Ondan sonra ters ilmeklerimizi ters örelim. Düz ilmeğimizi düz örelim. İki tane ters ilmeğimiz var. Bir tane düz ilmeğimiz var. Evet, son ilmeğimizi örelim. Ön tarafa geçelim. Ön tarafa geldiğimizde yine aynısı, ilk ilmeğimizi boş alıyoruz.
Yine aynı örgümüze devam ediyoruz. İkinci ilmeğimizden başlıyoruz. Onu arka taraftan alıyoruz. İlk ilmeğimizi ön taraftan alıyoruz. Yine ters örüyor. Düz, burada bir arada ters örgümüz var. Yine aynısı devam ediyoruz. Evet, böyle devam edelim örgümüze. Modelimiz zaten ortaya çıktı. Ben birkaç sıra öreyim, size göstereyim. İşte kenar lastiğimiz çok şık, kibar. Beğenmişsinizdir umarım. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni yapıp yorum yazan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Desteklerin devamını bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.